Partnerin kıskanç mı diye. Partnerin kıskanç mı sorusuna kartlar kesinlikle evet diyor. Çünkü burada kendi hayatta ne istediğini biliyor. Paylaşmayı sevmeyen bir insan, sizi de herkesten çok kıskandığı için sizi çok kıskandığını söylüyor. Ama bunu size asla yansıtmamaya çalışsa da yine de arada bir böyle kendi kontrolünü kaybettiği anda dengesi bozulunca kıskandığını ortaya koyuyor. Sizin tavırlarınız, sizin hayatta duruşunuz ona kendine özgüven ne kadar verirse versin kendisi ruhen kıskanç birisi olduğunu da kesinlikle söylüyor. Sizin yanınızda bazen elini kolunu nereye koyacağını bilemese de, yani duygularının üstüne bastırmaya çalışsa da her zaman beceremeyebilir. Göstermese de bilin ki partneriniz çok kıskanç birisi.